Muğla'nın Menteşe ilçesinde toplu sünnet şöleni, Cuma namazına müteakip, Kurşunlu Camii'nde Kur'an-ı Kerim tilaveti ve Mevlidi Şerif okunarak başladı. Mevlidi Şerif'e sünnet olan çocuklar ve aileleri katıldı. Sünnet olacak çocukların cami içerisindeki neşeli hareketleri dikkat çekti. Cuma namazı çıkışında çocuklar ve aileleri ile buluşan Muğla Valisi Doktor İdris Akbıyık, sünnet çocukları ve aileleri ile fotoğraf çekildi.
Sünnet her Müslüman erkeğe sünnettir. Önce onu söyleyelim. Bölge müdürlüğümüz bu sünnetin yerine getirilmesine Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz vesile oluyor. Ben başta bölge müdürümüz olmak üzere e, bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Tabii ki bu bir bizim Türk milletinin toplu sünnetler e, köylerde, kasabalarda, şehirlerde hayır olarak e, iyi bir davranış olarak devam ettiriliyor. Bu geleneği, bu sünneti de yerine getirdiği için, devam ettirdiği için hem bölge müdürümüze, personele hem de sünnet olan erkekliğe ilk adımını atan çocuklarımıza, anne babalarımıza teşekkür ediyorum. Damatlıklarını da hep beraber görürüz inşallah. Hayırlı olsun.